Merhaba arkadaşlar, ben. Bugün sizlerle, bulaşık makinenizde asla yıkamamanız gereken şeylerden bahsedeceğim. Bulaşık makineleri hayatımızı kolaylaştıran harika aletler olsa da, bazı eşyalar için uygun olmayabilirler. Bu eşyaları bulaşık makinesinde yıkarsanız, zarar görebilir, hatta kırılabilirler. Bu videoda bulaşık makinesinde yıkamamanız gereken on şeyi ele alacağım. Bu eşyalar arasında şunlar yer alıyor. Dokme demir tavalar Dokme demir tavalar, bulaşık makinesinde yıkanırsa paslanabilir. Ahşap eşyalar Ahşap eşyalar, bulaşık makinesinde yıkanırsa karpabilir ve çatlayabilir. Bakır eşyalar Bakır eşyalar, bulaşık makinesinde yıkanırsa lekelenebilir. Gumus eşyalar Gumus eşyalar, bulaşık makinesinde yıkanırsa kararabilir. Kristal eşyalar Kristal eşyalar, bulaşık makinesinde yıkanırsa kırılabilir. Keskin bıçaklar Keskin bıçaklar, bulaşık makinesinde yıkanırsa korebilir. Plastik eşyalar Bazı plastik eşyalar, bulaşık makinesinde yıkanırsa eriyebilir. Etiketli eşyalar Bazı eşyaların üzerinde, bulaşık makinesinde yıkanmaması gerektiğini belirten etiketler bulunur. Boyalı eşyalar Boyalı eşyalar, bulaşık makinesinde yıkanırsa boyası çıkabilir. Yapışmaz tavalar Yapışmaz tavalar, bulaşık makinesinde yıkanırsa yapışmazlık özelliğini kaybedebilir. Bu videoyu izleyerek, bulaşık makinenizde hangi eşyaları yıkayabileceğinizi ve hangilerini yıkayamayacağınızı öğrenebilirsiniz. Bu sayede, eşyalarınızın ömrünü uzatabilir ve bulaşık makinenizin daha uzun süre çalışmasını saklayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz, lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda bulaşık makinenizde yıkamamanız gereken başka eşyalar varsa, lütfen paylaşın. Hepinize iyi seyirler. Dokme demir ve ahşap eşyalar, dokme demir tavalar ve tencereler, bulaşık makinesinde yıkanmamalıdır. Yüksek ısı ve deterjanlar, yüzeylerine zarar vererek paslanmalarına neden olabilir. Ayrıca dokme demirin dogalyak tabakası, bulaşık makinesinde yıkanarak yok olur ve yapışmaz özelliğini kaybeder. Ahşap eşyalar da bulaşık makinesinde yıkanmamalıdır. Yüksek ısı ve nem, ahşabın çatlamasına, bukulmasına ve sismesine neden olabilir. Ayrıca bulaşık makinesi deterjanları ahşabın rengini ve dokusunu bozabilir. Kristal eşyalar ve termoslar, kristal eşyalar, bulaşık makinesinde yıkanmamalıdır.
Yüksek ısı ve deterjanlar, kristalin kırılgan yapısına zarar vererek çatlaklara ve kırılmalara neden olabilir. Ayrıca bulaşık makinesi deterjanları kristalin parlaklığını azaltabilir. Termoslar da bulaşık makinesinde yıkanmamalıdır. Yüksek ısı, termosun I C kısmındaki vakum yalıtımını bozarak performansını düşürebilir. Ayrıca bulaşık makinesi deterjanları termosun I C kısmına zarar vererek koku ve leke oluşumuna neden olabilir. Diğer yıkanmaması gereken eşyalar, bakır ve pirinç eşyalar, yüksek ısı ve deterjanlar, bakır ve pirinç eşyaların rengini ve dokusunu bozabilir. Gumus eşyalar, gumus eşyalar, bulaşık makinesinde yıkanmamalıdır. Yüksek ısı ve deterjanlar, gumusun kararmasına ve lekelenmesine neden olabilir. Keskin bıçaklar, keskin bıçaklar, bulaşık makinesinde yıkanmamalıdır. Yüksek ısı ve deterjanlar, bıçakların keskinliğini azaltabilir. Tahta kasıklar ve spatulalar, tahta kasıklar ve spatulalar, bulaşık makinesinde yıkanmamalıdır. Yüksek ısı ve nem, ahşabın çatlamasına, bukulmasına ve sismesine neden olabilir. Boyalı veya süslemeli eşyalar, boyalı veya süslemeli eşyalar, bulaşık makinesinde yıkanmamalıdır. Yüksek ısı ve deterjanlar, boyanın ve süslemelerin solmasına veya dokulmasına neden olabilir. Bulaşık makinesinde yıkanabilir eşyalar, çatal, bıçak, kasık, bardak, tabak, kase, tencere, tava, dokme demir hariç. Pişirme kapları, plastik kaplar, mikrodalgaya dayanıklı olanlar. Cam eşyalar, kristal hariç. Bulaşık makinesi kullanım ipuçları, bulaşık makinesine aşırı yüklemeyin. Bulaşık makinesine uygun deterjan ve parlatıcı kullanın. Bulaşık makinesini düzenli olarak temizleyin. Bulaşık makinesinin kullanım kılavuzunu okuyun ve talimatlara uyun. Bu ipuçlarını izleyerek, bulaşık makinenizin ömrünü uzatabilir ve bulaşıklarınızın temiz ve parlak olmasını saklayabilirsiniz. Paslanmaz çelik, bulaşık makinesinde yıkamak için güvenli bir malzeme gibi görünse de, aslında bazı riskler taşır. Yüksek ısı ve sert deterjanlar, paslanmaz çelik yüzeyinde lekelenmelere, çizilmelere ve hatta paslanmaya neden olabilir. Bu nedenle, paslanmaz çelik eşyalarınızı elde yıkamak veya bulaşık makinesinde hassas yıkama programını kullanmak daha güvenlidir. Alüminyum ve gumus eşyalar, bulaşık makinesinde yıkamak için kesinlikle uygun değildir.
Bulaşık makinesi deterjanları ve yüksek ısı, bu metallerin kararmasına, matlasmasına ve hatta çukurlaşmasına neden olabilir. Bu nedenle, alüminyum ve gumus eşyalarınızı elde yıkamak en iyisidir. Plastik mutfak eşyaları, bulaşık makinesinde yıkamak için uygun olabilir, ancak bazı önemli noktalara dikkat etmek gerekir. Öncelikle plastik eşyanın üzerinde bulaşık makinesinde yıkanabilir ibaresi olup olmadığını kontrol edin. Eğer yoksa, bulaşık makinesinde yıkamayın. Ayrıca plastik eşyaları bulaşık makinesinin üst rafına yerleştirin ve yüksek ısıda yıkamaktan kaçının. Yüksek ısı, plastik eşyaların erimesine veya deforme olmasına neden olabilir. Bulaşık makinesinde yıkamamanız gereken diğer ürünler arasında şunlar yer alır: tahta eşyalar, tahta, bulaşık makinesinde yıkanmamalıdır. Yüksek ısı ve nem, tahtanın çatlamasına, egrilmesine ve hatta küflenmesine neden olabilir. Dokme demir tavalar, dokme demir tavalar, bulaşık makinesinde yıkanmamalıdır. Bulaşık makinesi deterjanı, dokme demirin yüzeyindeki koruyucu tabakayı kaldırabilir ve paslanmaya neden olabilir. Bıçaklar, bıçaklar, bulaşık makinesinde yıkanmamalıdır. Yüksek ısı ve sert deterjanlar, bıçakların körelmesine ve paslanmasına neden olabilir. Kristal bardaklar, kristal bardaklar, bulaşık makinesinde yıkanmamalıdır. Yüksek ısı ve sert deterjanlar, kristal bardakların kırılmasına veya çizilmesine neden olabilir. Bulaşık makinesinde yıkamamanız gereken ürünler hakkında daha fazla bilgi edinmek için, bulaşık makinenizin kullanım kılavuzuna bakabilirsiniz.